Pembe! Pembe neredesin? Pembe bir haber var mı? Allah'ım. Pembe! Ne yapıyorsun sen burada?
Kuru fasulye ıslatmışsınız.
Ya bütün gece zaten ayaktaydın. Sabaha kadar yaralı baktın. Gittik zorla yatırdık seni. Sen dinlen diye. Sen gene kalkmışsın buraya gelmişsin yani pes.
Değil uyku, gözümü kapatamıyorum. Bir şeylerle oyalanmam lazım. Zihnimi boşaltmam lazım bir şeylerle.
Tamam da ayaktasın zaten bütün gün. Şu karnındaki bebeğin günahı ne?
Of. Ağlamam lazım. <laughs> Ağlamam lazım. Gözyaşım tepeme kadar doldu zaten. <laughs> Bebeğim var diye ağlatmıyorsunuz. Bari şu soğanı ağlatmış olsun beni.
Kız. Vallahi doğru.
Pembe nerede?
Ne bileyim nerede? TMT diye gitti. Gelmeyecek herhalde bilmiyorum. Haber falan yok yani bekleme. Elektrik yok. Telefon yok. Ağır bombardımandalar diyorlar.
Erenköy zamanlarını özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi.
En azından bir haber gelirdi, bir telefon gelirdi.
En azından kocam sadece <laughs> çatışıyordu. Hasta değildi. Her an durup dururken düşüp ölme riski yoktu.
En azından Birleşmiş Milletler yaralıları taşırdı.
En azından
En azından Salay Baba vardı. Kızlar baba dediklerinde hep dedelerine gönderirdi. Oyalardı onları.
Meliha yenge vardı. Üzüldüğümde hep onu arardım.